İnadına Umut. Sana Umut giderse gitsin onun evlatları var. Umudun evlatları var teröristlerin başına geçecek onları yok et. İnadına Barış. <laughs> Allahu Ekber. Kadın erkek, inadına eşit ve yan yana. İnadına konuşarak. İnadına huzur. Horon, halay, saz inadına. İnadına dere, inadına ağaç. İnadına iş, inadına aşk. İnadına hayat. hayat. İnanına! İnanına sılgıt! İnanına! Kahkaha! Uyanık ol! HDP yalanlarına aldanma! İlkene sahip çık! Peki siz hala HDP'ye mi oy verecek?